Ünlü oyuncu Sinem Uslu bir süredir tedavi gören annesi Ferhan Zuhal Öztürk için kan bağışı çağrısında bulundu. Dua isteyen oyuncu üç gün önce annesinin yoğun bir süreç geçirdiğini ve yoğun bakıma kaldırıldığını ve kemoterapiye başladığını açıkladı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. iki bin on altı yılında dünya evine gelen Mustafa Sinem Uslu çifti iki bin on dokuzda ikiz çocukları Mustafa ve Kemal'i kucaklarına alarak büyük bir mutluluk yaşamıştı. Uslu ile birlikteliğini sürdüren oyuncu önceki gün bir süredir tedavi gören annesi Ferhan Zuhal Öztürk için kan bağışı istedi. Öztürk ile birlikte çekilen bir fotoğrafını sosyal medya hesabında yayınlayan ünlü oyuncu Sinem Uslu haberi Instagram'dan duyurdu. Dualarınızı eksik etmeyin şeklinde konuşan Uslu gönderisinde şu ifadelere yer verdi. Annem Ferah Zuhal Öztürk sekiz aydır kemik iliğinin kan üretmemesi tedavisi görüyordu. Ayda bir iğneyle yapılan tedavi olumlu sonuç veriyor derken bir anda akut lösemi denilen A M L hastalığına çevrildi. üç gün süren bir yoğun bakım sürecinden sonra kemoterapiye başladık. İzmir dokuz Eylül Üniversitesi Araştırması Hastanesi'nde zorlu bir sürece girdik. Bu süreçte düşen kan değerleri ve trombositler yüzünden kan ve aferez trombosit bağışına ihtiyaç duyuyoruz. Tek seferlik değil, kan bağışlarının sürekliliği önemli. Kanın kendisini yenilemesi için annemin A R H pozitif kan grubuna ait bağışçıların bağışları da bizim için çok önemli. Çünkü değişimle daha çabuk kendi grubumuzdaki kana ulaşabiliyoruz. Desteklerinizi bekliyoruz. Herkese sonsuz teşekkürler. Dualarınızı eksik etmeyin ifadelerini kullandı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.